Sen burada ne yapıyorsun? Adamlar çabuk gelin.
Yürü.
Biz de gidelim.
<laughs> Planım işe yaradı. Ölmüş numarası yaptım. Şimdi o zindanda kalacak. Zaten bir suç ortada da var. O yüzden çok uzun süre kalabilir. Plan çok iyi gidiyor.
Çabuk oğlunun nerede olduğunu söyle. Yoksa öldürürüm.
Cidden bilmiyorum nerede olduğunu. Beni ne olur sal.
Söyleyeceksin, ölmeyeceksin.
Öf ya, ben burada bir yıl boyu ne yapacağım? Çok sıkılırım ama ben burada. Çıkmak için bir şey bulmalıyım. Burada da bir şey yok ki hiç. Çıkardım da pencereden. Pencereyi delecek bir şey yok. Biraz arayayım. Ben neredeyim? Sen az kalsın ölüyordun. Doktorlar komaya girdiğini söyledi. Yaşadıklarımın hiçbiri gerçek değil miydi? Neyler gerçek miydi? Tüm yaşadıklarım. Çok uzun, anlatamam. Ben galiba böyle mezar gibi bir yerin içine girdim. Sonra orada da komaya girdim. Bari iyi ki yaşıyorum.
Plan çok iyi gitti. Her şey bu kadardı. Oyun bitti.